Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanlış girdim videoya. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte belki videolarımda montaj olabilir yakında. Yani kesin demiyorum ama. Kesin demiyorum. Yani olabilir. Montaj olabilir. Mesela bunun gibi. Pardon, yanlış söyledim. Evet, mesela bunun gibi. Evet arkadaşlar, eğer montajımı beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok yakında 100 aboneye ulaşacağız. 67 abone olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.